Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle bir dakika ha. Şöyle elimde bir kola var. Panzer'ım her zaman gördüğünüz gibi çamurunu belenmiş. Şurada kepçe var. Burayı düzlüyorlar. Üzüm serecek. O ileride bir koyun sürüsü daha var. Gel Panzer, gel. Vallahi hava güzel esiyor. Biraz serinledi, rahatladım. Gerçekten çok sıcak. <coughs> Böyle bir ayın 15'inin 16'sında daha sıcak hava. Amcamın oğlu kolu getirmiş kepçeciye. Biz de bir bardak nasiplendik. İyi, koyun buradan bir yere gitmezse burada akşam ederiz, güzel olur. Burada çayı çok güzel. Ilgın falan da var yani, şu yedikleri ayının bir diğer çeşidi. Havalar sıcak gittiğinden köpekler hala birbirlerine yani kendilerini çamurlu buluyorlar. Paşa Bey nerede acaba? Paşa Bey buralardaydı ama. Bilmiyorum nereye gitti. Buralar çok güzel vallahi. Şuralar hep birbirini kovalık, birbirine koca koca büyük olduklarına yani koyunların pek geçebileceği birbirlerine böyle küçük yerlerde geçebilecekleri yerler yok. Burası yani bir hani ağıl gibi böyle birbirini sık olduğundan kovalık çevrili gibi. Buraya koyunu bir kat. Zaten fıdırçlar kuru olduğundan buradan hiçbir yere çıkmaz bu koyun. Burada çok güzel yayılır. Burada bir güzel gün batımını. Akşam ezanını ederiz inşallah. <coughs> Şimdi bunlar da oradan oraya gidiyor ama ben mi önlerine varayım bunların? Evet, koyunların önüne geçtik. Ablanla oğlu kaldı geldi. İyi. Bunları buradan ileri geçirmemeye bakıyorum pek. Şuradan. Oraya doğru geri atacağım çayıra. Burada da başka bir sürü var.
Hadi dön, dön, dön geriye çayıra doğru. Daha bak. Biraz daha şöyle bir tur daha oraya çayıra var. Oradan ileri doğru gideriz. Evet, şimdi koyunlar burada yayılsın. Panzer Hanım nereye gidiyor? Panzer Hanım oldu ama Paşa'yı ben hala göremedim. Biz geliyordu Paşa. Panzer Hanım daha şeyine girmemiş tam hamilelik dönemine. Yani şu an hamile mi değil mi bilmem. Ama onunla ilgili video çekeceğim yani. Onu detaylı bir şekilde hamile olup olmadığını açıklayacağım. Şu an daha kesin hamile olup olmadığı belli değil. O videoyu da ayın 15'inde doğru veya 15'inden sonra çekerim belki. Ama bir ayın 15'ini göreceğiz. Şimdi ki Panzer şu an hamile olduğunda Panzer'in biraz daha fazla iyi bakılması gerekiyor ama ya hamile mi değil mi bilmem ama ha Paşa geliyor bak. Şimdi şu an Panzer hamile mi değil mi bilmem ben. O daha tam o hamilelik belirtisini göstermiyor. Benim tahminlerime göre hamile olabilir. Şimdi hamilelik dönemindeki bir dişiye Panzer hamile mi değil mi bilmem. O yüzden onun üstünden örnek vermeyeyim. Şimdi hamilelik dönemine giren bir dişiyi çok fazla şey etmemeniz gerek sizin. Çok fazla hamile olduğu için onu sırf çok iyi bakmanız gerekmiyor. O köpek o dişinin ne zamana kadar yani ne zaman iyi bakılması gerek? O köpeğin doğuma 15-20 gün kala o köpeği iyi bir bakıma harcanır. Şu an panzere ben nasıl bakıyorum? Şu an panzere ben normal bakıyorum yani. Paşayı ne veriyorsam onun da o veriyor. Yani bir tık fazla vermiyorum panzere. <coughs> Çünkü hamilelik döneminde dişi köpek çok fazla yediği zaman çok fazla yağ bağlar vücudu ve doğum yaparken yavrular zarar görür. O yüzden hamilelik dönemindeki bir dişi asla fazla şey etmeyin. Çok fazla yedirmeyin. Çünkü bu doğum olacağı zaman dişi doğumu sıkıntılı olur. Yavrular sıkıntılı çıkar. Yaşar veya yaşamaz. Ömer abi burada.
Onun orada bir dişi köpeği var. O da kızana gelmiş. Bu köpekle kuyruğu kesik köpek hemen arkasında. Beni şaşırtan Cem'i şey demişim. O yörüğün köpek. Nedense kızanın peşinden gitmiyor. Aa, bak oradan gidiyor köpek. Ama öte köpek geri dönmedi. Aa, bakın. O da çok güzel bir köpek. Kulakları alınsı çok güzelmiş. Biraz boylu olsaymış. Harika. 10 numara vallahi. Kuyruğu çok dikkat çekti beni vallahi. Tam bir simit kuyruk. Vallahi konuya geri döneceğiz arkadaşlar. Şöyle bak yay gibi gidiyor vallahi ya. Mermi gibi mermi. Yay gibi gidiyor köpek. Ömer abi de orada boynu gidiyor. Mermi köpek ya. Köpek tam bir mermi. Tabii Paşa Bey de kızan olduğunu biliyor ama giden bilmem. İnşallah gitmez çünkü <coughs> kara köpek. Kara köpek şu an ortalıkta yok ama kızan kokusu iyice arttığında o da ortalıkta görünmeye başlar. Ama bahsettiğim şey bu. Paşa, paşa, paşa. İleride bir koyun sürüsü daha var. Sakın. Onlar ekip. Bir de o kulağı mermi gibi duran o kulağı kesilmemiş köpek. Yani o giden sürünün yani kendi köpeklerinden. O giden koyun sürüsünün kendi sürüsü yani. Bir de o kulağı kesik sürekli çok denk geldiklerinden ekip olabilirler. İkisi bir dalırsa dalarsa paşaya iyi olmaz. İkiye karşı bir çok kötü olur. İyice bir köpek tek, iyice ikiye karşı bir de her köpek illaki bir yerden darbe alacak yani. Adı üstünde sayı üstünlüğü o tarafta. Adı üstünde sayı olarak onlar üstün. Orada durdu.
Panzer Hanım o da o dişiyle ilgilenmiyor. Çünkü o da biliyor ki erkekler arkasında. Dişi eğer ona bir saldırırsa panzer tutar ama erkekler de dişi kızan olduğu için panzeri hücumlar. Ama panzer için hiçbir şey fark etmez bizim. Ama şu an artık şey olduğundan, yani eşleşme süresinden bayağı bir zaman geçtiğinden kavga etmesini ben de istemiyorum peki. Yavru hamile ise yavrular zarar görebilir. <coughs> Hamilelik dönemindeki bir dişi asla doğum yapası çok iyi bakmayacaksınız. 15-20 gün kalası normal bakacaksınız o dişi köpeğe. Çünkü doğuma yakın o köpekte sorunlar olur. Çok fazla vücut yağ bağladığından doğum yaparken zorlanır. Yavrular sakat olabilir. Çünkü dişi çok yediği için vücut bir yerden sonra artık yavruları, tam yavruları da besliyor, iyi değil ama bir yerden sonra çok fazla yağ bağladığı için bir köpeğin vücudu da yağ bezesi olduğundan doğum yaparken köpek çok zorlanır. Yavrular sağ salim doğsalar bile köpek çok fazla kilolu olduğundan yavrularda 1-2 gün yaşar, ondan sonra yavrular ölür. O yüzden bir dişi doğum yapası kadar normal bakılmalı. Doğuma son 15-20 gün kala köpeğe iyi bir bakım alacağız. Hatta doğum yaptıktan hemen bir gün sonra köpeği iyi bakıma alacaksınız. Öyle de olur. Çünkü o köpeğin doğuma kadar iyi bakılmasına gerek yok. O köpeğin doğum yaptıktan sonra bol bol memelerinin süt inmesi gerek. O yüzden doğum yapası veya doğumu 15-20 gün kalası normal baksanız olur. Doğumdan sonra köpeğin memelerinde süt olması önemli. Çünkü çok fazla doğuma kadar çok fazla iyi baktığınızda bir de doğumdan sonra da fazla şey gösterdiğinizde, ama önemli olan doğumdan öncesi. Yavrular köpek çok fazla yediğinden sırf vücut gari yağ bağladığından yavrular doğarken sıkıntılı doğuyor. O yüzden köpek doğuma kadar pek bir şey normal şeyde bakın köpeğiniz. Normal günlük ne kadar yemek ne veriyorsanız onu verin doğuma kadar. Doğumdan sonrası önemli. Doğumdan sonra istediğiniz kadar çok verin, bir şey olmaz. Ama doğumdan öncesi çok önemli. Çünkü yavrular doğarken bir yerde sıkışabilir. Köpek çok fazla kilolu olduğu için doğum esnasında bir sorun yaşayabilir. Yavrulardan biri bir yerde sıkışırsa bütün yavruları etkiler. Bu da kötü olur. Köpek yani hem dişi köpek anlamında hem yavru açısından her şey kötü sonuçlanabilir. O yüzden mümkün olabildiğince köpeğinizi doğumdan sonra iyi bakmaya çalışın. Önemli olan doğumdan sonrası. Çünkü yavru artık doğduğu için dünyaya geldi. Ondan çok iyi bakması gerek. Yani doğuma kadar normal baksanız da olur. Asıl önemlisi doğumdan sonrası. Doğumdan sonrası köpeğin daha çok süte ihtiyacı var.
Köpekler görünmüyor. Herhalde çeşmenin başındalar. Evet arkadaşlar. Ben hamile bir köpek hakkında size biraz bilgi vereyim dedim. Yani nasıl bakılır? Doğumdan öncesi mi önemli? Doğumdan sonrası mı? Doğumdan sonrası önemli. Doğum öncesi çok fazla köpeğe bir şeyler vermeyin. O sağlığı için zararlı çünkü. Doğumdan sonrası daha önemli bakımda. Evet, şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar. Video pazar günü videosu. Sabah, pazar günü sabah yükleyeceğim. Görüşmek üzere.